Arkadaşlar neden? Neden yaptınız?
Lan konuşma!
Neden videoya elli like attı? Pardon, yetmiş like attınız işte. Niye attınız arkadaşlar?
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Kiti kiti taka taka ta teke.
Gece üç. <laughs> Yapma ya. Allah'ım sen kurtar beni ya.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Locate the, unlock the, ee, ne diyor bazıları ya? Hocam ben giriyorum buraya. Ben giriyorum buraya. Oğlum daha durun lan, daha yeni başladık ya. Arkadaşlar bak bakın bu videoya kaç like? yüz like gelmesi çekmiyorum.
Tamam oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Geliyor mu? Gidiyor gidiyor tamam. Gidiyor. Selamünaleyküm. Fuck you bitch. Artık hepinizden bıktım lan. Korkmuyorum lan sizden. Ağzına şimdi yaban domuzları sizi. Anahtarlar nerede olabilir? Anahtarları alalım. Bu arada ben kapıyı bulamadım bu arada. Malım biraz. Kusura bakmayın.
Adam haklı.
Girdim abi girdim vallahi girdim. Bir bakalım şöyle. Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum lan. Kaldım burada.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Kiti kiti taka taka.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Oh. Kaç. Kaçıyorum. Oh tam gelmez herhalde buraya kadar değil mi? Ananı satayım. Baba senin ben ağzına sıçayım.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Evet arkadaşlar, uzun araştırmalarım sonucunda anahtarı bulduktan sonra nereye gideceğimizi bilmiyorum tabii ki de öyle. Ama anahtarı nasıl bulacağımızı biliyorum. Anahtar tam olarak burada abi. Gelin benimle. Buyurun arkadaşlar. Anahtar burada olması lazım. Anahtarın arkadaşlar burada olması lazım.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Ya birazdan bok yiyeceğiz ama biz ya. Vallahi bok yiyeceğiz birazdan ya.
Senin kafanı s-
Anneni var ya. Abi. Ne oluyor lan? Oğlum bunlar mal mı lan? Ne oluyor? Abi intihar mı etsem iki dakika ya? Anasını satayım. Beni görüyor musun lan? Selamünaleyküm. Bitti işimiz, bitti işimiz. Lan öldür öldür, tamam öldür beni, öldür tamam gel öldür.
Dünyanın değil, evrenin en yalnız insanı.
Senin ben beynine sokayım. Oo!
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Yok abi adam yani izliyorum arkadaşlar, elli kere izledim. Aynı şeyi elli kere izledim. Adam tekte buluyor ya. Buldum.
Senin kafanı s-
Ulan. Buldum lan. Artık bundan sonra çerez arkadaşlar inşallah.
Aynen aynen.
Makinalaşmak istiyorum. Trum, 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 drak.
<gasps> Ananı avradını çocuğuna bak. Boyu uzadı şerefsizin, boyu uzadı. Ben kaçıyorum buradan, ağzına sıçayım. Buradan topuk diyorum ben. E, ne bakacağım burada ben? Benim buradan geçmem lazım. Sar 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 inşallah geç kalmamışımdır he. İnşallah geç kalmamışımdır.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Gelme tamam gelme bana. Yanından kaçayım ben. Yanından. Aa burasıymış tamam burasıymış. Ne yapacağız şimdi? Ben geri mekana dönüyorum abi. Tamam her şeyi yaptık arkadaşlar. Her şeyi yaptık şu anda. Çok iyi. Ağzına sıçayım o ne öyle. Girdim abi. Vallahi girdim. O beni gördü. O beni gördü. Lan gitsene Allah'ın cezası seni, gitsene. Gitsene artık. Gördü. Gördü arkadaşlar benim sinirlenişimi anladı. Çıkalım abi bakalım. Çıktım. <gasps> Çıkmaz olaydım. Şimdi çıkabilirim o zaman. Ben nerede buldum hatırlamıyorum buradan anahtarı. Burada mı bulmuşum? Tam buldum yine. Ha, tamam açtık. Kaçalım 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 süresi kaçalım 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 sıkıntı yok kaçacağım sıkıntı yok kaçacağım. Kaçacağım arkadaşlar sıkıntı değil. Ağzına sıçayım orada. Ee, ne yapabilirim? Ne yapacağım? Geliyor.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.
Yeter lan artık. Yeter lan artık. Yok abi yok. Ben bir türlü o ağzını şimdi bozuklarından kaçamıyorum ya. O bozuklardan kaçamıyorum hocam ben. O bozuklar beni salmayacak belli. Ha bu sefer de burada çıktı. Tamam daha iyi oldu. Daha hızlı ile, ile... Geliyor mu lan? Geliyor abi. Ben girdim. Geliyor geliyor. Bak bak ayıya bak geliyor. Ben ayağına sokayım senin, ben ayağına sokayım. Çıktım gibi koşacak birisi üstüme benim değil mi? Sarmam lazım bu şerefsizi ya. Papatı da anasına. Bu sefer ben kazanacağım. Buraya Feo'ya yazacaksınız. Efe Erdoğan yazacaksınız.
Senin kafanı.
Çıkayım yine. Tamam kimse yok olmadığı için çıktım yani. Ses olmadığı için çıktım. Tamam uzakta uzakta bunlar. Uzaktalar. Girdim. Bu yakında yakında. Kesin var ya o. O şerefsiz bu ne burada hemen şurası.
Haklı.
Çıktım. Bir saralım abi. Sar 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 sar. Hadi hızlı biraz daha hızlı. Tamam. Saat kaç? Hiç hatırlamıyorum saati. Hiç hatırlamıyorum abi. Hiç odak odaklanamadım oraya. Hiç odaklanamadım. Şimdi Efe Erdoğan. Zafer kutlamaları başlayacak birazdan evet.
Bembeyaz kefenden polo bu gözlük, Prada şapkamsa Gucci.
Like atmayın diyordum. Ve kazandık. Ne oldu? Koyduk mu lan? Koyduk mu lan? Koyduk mu lan? Koyduk mu lan size? Koyduk.
Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet.